Gözlerimin görmediği için kızımla beraber işe gidiyoruz. Kızlar, kızım beni yönlendiriyor çarpmamak için, ekmek parası kazanmak için, gözümün görmesi için, gözümün tedavisi için yardım istiyorum.
Karton topluyoruz. Babama yardımcı oluyorum. Gözleri görmüyor, ona yardımcı oluyorum. Babamın görmeyen gözleri oluyorum.
Seviyor musun babanı?
Evet, çok.
Birlikte işe gitmekten mutlu musun?
Evet.
Ayrıca benim gözlerim, görmeyen gözlerim, elim ayağım. O olmadan yürüyemiyorum. O olmadan dışarı çıkamıyorum. Markete bakkala giremiyorum.
Ne doğan güne hükmüm geçer, ne halden anlayan bulunur. Ah aklımdan ölümüm geçer. Sonra bu kuş, bu bahçe, bu nur ve gönül tanrısına der, pervam yok verdiğin elemden. Her mihnet kabulüm, yeter ki gün eksilmesin penceremden.